Misafirlerimize yemek dağıtımımız var. Biz şakaya orada devam ediyoruz.
Söyle söyle söyle
Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun festivalde.
Beni boş bırakmayın değil mi? Beni boş bırakmayın değil mi? Gel Kandil gel. Gel gel gel.
Ama herkese yetecek kadar var yani, şey yapmayın.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Arif Akbey. Niğde'de terziyim.
Evet. Şenlik hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
İlk olmasına rağmen gayet güzel, hoşuma gitti. En azından bayramın üçüncü güne denk gelmesi, bayram havası yaşattı insanlara, dışarıdan gelen misafirlerimize ilgi alaka gayet yerinde ve güzeldi. Eksik noksan e, görmemek lazım. E, yok denecek kadar da azdı. İlk olmasına rağmen az önce ifade ettiğim gibi gayet de güzeldi. E, İnşallah devamını diliyorum bir köyümün sevdalısı olarak.
Biz de inşallah diyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Sabri Bozdağ, İl Genel Meclis Üyesi, aynı zamanda KLAVUZ Köyü'ndenim. KLAVUZ Köyü'nün bu yapmış olduğu Sosyal Dayanışma Derneği'nin hazırlamış olduğu bu programı böyle bir bayram gününde bütün milletimizin bayramını kutluyor. Bu tür etkinliklerin devamını diliyorum. Bütün arkadaşlara sonsuz saygı ve selamlarımı sunuyorum. İnşallah seneye daha güzel olacağından eminim. Bütün katılan yabancı misafirlerimize ve buradan Niğde'den gelen bütün arkadaşlarımıza saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Efendim, ben Ramazan Beyazıt, KLAVUZ Köyü'nün halis evladıyım. Şair ne demiş? Gitmesek de o köy bizimdir. Dernek adına bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gitmesek de bizimdir olan köyümüzü bütün altmış yedi vilayetten toplayıp getirdiler burada, kaynaştırdılar.
Eksiği gediği olmasına rağmen yine çok güzel bir festival oldu. Buna inanıyorum. Büyük bir kaynaşma, büyük bir tanışma oldu. Bunun devamını diliyorum. Mutlaka gelecek senelerde daha teferruatlı ve daha güzel bir şekilde yapılmasını istiyorum. Benim il genel meclisi yaptığım dönemde ben bunu çok arzu etmiştik arkadaşlarımızla beraber ama bir türlü başaramamıştık. Şimdi Celalettin Başkan başta olmak üzere bütün arkadaşlarıma, emeği geçenlere yürekten teşekkür ediyorum. Bayramlarını candan kutluyorum. Sağ olun, var olun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Ben sizi tanıyabilir miyiz?
Belediye Meclis Üyesi Metin Atabey, <clears throat> ilki yapılan bu KLAVUZ Köyü Yardımlaşma Derneği'nin düzenlemiş olduğu etkinlikler çok güzel oldu. İl Genel Meclis Üyemiz, belediye başkanlarımız, misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bunun devamını diliyoruz. Ee, Sayın e, dernek başkanımıza ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu düzenlemiş olduğu etkinliğe e, bundan sonra da devamını diliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
İsmim Mustafa Akbey. İstanbul'da otomotiv işiyle uğraşıyorum. Ee, derneğimizin köy, bu köyün çocuğuyum, kılavuzluyum yani. Piknik dolayısıyla geldim. İlk defa düzenlenen bir şenlik. İstanbul'dayken e, böyle baktığım zaman diğer köylere, diğer şehirlere imreniyordum. İçim gidiyordu. Ya diyordum niye böyle böyle bizim köyümüzün böyle bir şey yok. Yani nüfusumuz da çok kalabalık.
Evet.
Allah razı olsun kurmuşlar bir dernek arkadaşlar. Biz de elimizden gelen maddi ve manevi her türlü yardımı yapmaya hazırız.
Evet, bunu kabak oyununda gördük yani.
Ha, evet, ha, her türlü daha da fazlasını yaparız Allah nasip ederse. Vallahi hayırlı uğurlu olsun. Herkesin de bayramını kutluyorum. Teşekkür ediyorum gelenlere. İnşallah daha ileri gider, daha büyür ve e, yardımlaşma ve dayanışma daha bağlı olur. Zincir, zincir şeklinde böyle insanların birbirine bağlanması ve birbirine yardımcı olması çok güzel bir şey.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçi tanıyoruz ama.
Evet, ismim Mehmet Avşar, Hak İş Konfederasyonu Niğde İl Başkanıyım. Öziplik İş Sendikası Niğde Şube Başkanıyım. Ben de KLAVUZ Köyü'ndenim. Köyüm KLAVUZ. Ee, değerli büyüklerimizin biraz önce ifade ettiği gibi gerçekten güzel bir birlik, birlik beraberlik oldu. Ben başka bir açıdan bakmak istiyorum. Bizim köyümüz e, ismiyle başlayan KLAVUZ.
Evet.
Yani Kılavuz'un tarihçesi, geçmişi e, hem Türkmen köyü olması hem de e, dışarıdan gelen misafirleri burada daha önce KLAVUZ Köyü'nde mevcut olan köy odaları var idi. Büyüklerimiz bilirler. E, gelenler orada misafir edilir. Daha sonra da köyün çıkışına kadar yolcu e, yanlarında refakat edilerek uğurlanır, uğurlanırmış. Bunun için KLAVUZ ismini almış. KLAVUZ Köyü örfüyle, adetiyle, gelenekleriyle, birlik beraberliğiyle, dışarıdaki insanlarıyla aşağı yukarı on bin nüfusa yakın e, Niğde Bor'un büyük bir köyü. Niğde'nin büyük köylerinden bir köy. E, bu vesileyle köyümüzün e, ana geçim kaynaklarından bütün hemşerilerimiz dışarıda tatlı ve dondurma üzerine e, meslek e, icra etmekteler. Ayrıca e, köyün ağırlığı Bor'da yaşamakta. Bu vesileyle e, Bora yedi sekiz ay önce gibi, doğru mu başkanım? Kurulan e, KLAVUZ Köyü Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Kültür Derneğimizin e, bu yılki birinci geleneksel faaliyetinde gerçekten güzel bir birlik, beraberlik oldu. Bu birlik beraberlikte emeği geçen başta Sayın Başkanım Celalettin Aktaş kardeşime, değerli yönetim kurulu üyelerine ve bütün emeği geçen, gönlünden maddi manevi destek veren bütün herkese yürekten şahsım adına teşekkür etmek istiyorum. Bu birliğin, beraberliğin devam etmesini diliyorum. Ee, ve dışarıda bulunan Sıla-i Rahim'e gelen bütün hemşehrilerimizi de en kalbi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Bu birlikteliğin e, ve akabindeki bu faaliyetlerin inşallah daha da gelişerek devam etmesini temenni ediyor. Bütün herkese teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Siz tanıyabilir miyiz efendim?
İsmim Fatih Akpolat. Ee, öncelikle bütün hemşerilerimin bayramını canı yürekten kutluyorum. Dışarıdan gelen bütün e, eş ve dostlarımızın, misafirlerimizin bu kültürümüze, bu geleneğimize katıldığı için ayrıca sizlere ve basınımızın mensuplarına, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde bizi e, yalnız bırakmadığınız için inşallah bu geleneğimizin e, tekrarını en iyi bir şekilde, daha güzel bir şekilde yapmayı arzu ediyoruz inşallah. Eksiklerimiz varsa, kusurumuz varsa affola. İnşallah daha kapsamlı, daha geniş kapsamlı olarak düşünmeyi düşünerek bu festivalimizi başkanımıza başta olmak üzere bütün yönetim kuruluna da teşekkür ediyorum. Daha güzel bir şekilde de geleneğimizin devam edeceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Hüseyin Akbey.
Evet.
KLAVUZ Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Yönetiminde başkan yardımcılığını yapıyorum. Derneğimiz yeni bir dernek. Bu yıl kuruldu ve festivalimizin de ilkini yapıyoruz.
Eksiklerimiz var. Bunu ileriki festivallerimizde inşallah eksiksiz yapmaya çalışacağız. KLAVUZ Köyü halkının Ramazan mübarek Ramazanlarını kutluyorum. Bayramlarını kutluyorum. Ayrıca Türk milletinin Ramazan mübarek bayramlarını da kutluyorum. KLAVUZ Köyü halkından özür diliyorum. Eksiklerimiz var. İnşallah bir dahaki senelerde yapmış olacağımız, yapacağımız festivallerde eksiksiz yapmaya çalışacağız. Her şey için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben ismim Celalettin Aktaş. KLAVUZ Köyü Sosyal Yardımlaşma, Dayanışma ve Kalkınma Derneği'nin başkanıyım. Bu derneğe kuralı yedi sekiz ay oldu. E bu döneme kadar da bazı şeyleri başardığımıza inanıyorum tabii. Eksik olacak, mutlaka olacak. Ne kadar titiz davransan iki aydan beri sadece geceli gündüzlü bu festivalin organizasyonunu üstlendik. Tabii burada hep gönüllü olduğu için yönetimdeki arkadaşlarımızın hepsi çalışan arkadaşlar. Ve benim biraz kendi işim olduğu için bizim biraz vaktimiz oluyor. Öbür arkadaşlarımın da vakti oldukça elimizden geleni geceli gündüzü çalıştık. Ha bir şeyler yaptık. Allah'ın izniyle zaten bugün bu kalabalığı tabii görüp yani şükretmemek mümkün değil. Demek ki var bir şeyler. Yani gelecek vaat ediyor demektir bu benim için. Burada tek istediğim şu. Herkes desteğine sahip çıksın. Yani derneğine KLAVUZ Köyü halkı sahip çıksın ki birlik, beraberlik olduktan sonra hepsi artık gelecek şeyler. Önemli olan birlik ve beraberlik olsun. Zaten arkadaşlarımız konuşacaklar şeyleri konuştular. Fazla da konuşmaya, ben fazla konuşmak istemem. Ben işlem isterim. Bana bir şeyler yapmam lazım. Konuşmayla falan olmuyor. Elimden geleni yaptım. Bundan sonra yapmaya devam edeceğim. Hırslıyımdır yani. Başaracağım. Allah izin verirse ve başarıyoruz. Yeter ki benim ekibim ve köylülerim arkamda dursun. Yapamayacağımız hiçbir şey yok. Hepsine de güveniyorum. Kılavuzlara kurban olayım ben. İşin açığı bu. Herkese, katılanlara, sizlere, medyaya, başkanlarımıza, encümenlerimize hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, gönüllerinize sağlık. Allah'a emanet olun.
Biz de teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Ayak